Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basıp yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Bana minik bir destek yapmış olursunuz. Evet. Sevgili teraziler, bu yeni ay sizler için 9. ev konuları demek. İkizler Burcu'nda 18 Haziran sabah saat 7.37'de bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay aslında kendi ufak tefek pürüzleri dışında böyle güzel de bir yeni ay kendi içinde. İkizler Burcu sizin için aslında yeni aya 9. ev konuları temaları olacak. Yeni seyahatler planlayabilirsiniz arkadaşlar. Uzak bir yerlere gitmek istiyorsanız vize olur, pasaport olur, tatil zamanında zaten geldi. Belki de hani uzak bir yerlere taşınmalar da gündeminizde olabilir. Böyle biraz daha aniden ortaya çıkabilecek bazı fırsatları değerlendirebileceğiniz, sizin de beklemediğiniz şaşırtıcı bir şekilde de belki de bu gündeminize gelebilir. Taşınma söz konusu olabilir. Ya da dediğim gibi seyahatler olabilir. Akademik bir konunuz vardır. Akademik bir kariyerle ilgili bir sınava gireceksiniz veya bir yere başvuru yapacaksınız. Bu yurt dışı başvuruları da olabilir tabii ki. Bunlarla ilgili de adım atabileceğiniz bir zaman olacak. 9. ev arkadaşlar aynı zamanda hayata baktığımız yer, inançlarımız, prensiplerimiz, hayata baktığımız pencereyi, vizyonumuzu ifade eder. İşte bunlarla ilgili belki de yeni bir planlama içerisinde olacak olabilirsiniz de sevgili arkadaşlar. Evet, bu yeni aya Neptün'ün bir kare açısı olacak. Aslında en önemli gündemimiz bu. Yani biz bunu biraz Neptünyen bir yeni ay diyoruz. Bazı iletişimle ilgili ya da bir başvurunuz olur, bir taşınma ile ilgili bir şeyiniz olabilir. Size söylenenleri yanlış anlayabilirsiniz veya siz kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Bazı böyle iletişimsel kazaların, yanlış anlaşılmaların, aldatılmaların, gerçekten aldanmaların, birisi bazı böyle dedikodu ve fısıltılar gibi şeyler kulağınıza gelebilir belki de. Özellikle bu iş ortamınızda olabilir. İş ortamınızdan gelebilir. O yüzden size gelen bilgiyi mutlaka doğru olup olmadığını ölçüp tartmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Buna oldukça önem verelim. Ya da işte bir başvuru yapıyorsunuz. Elinizdeki böyle belgelere, dokümanlara gerçekten dikkat edin. Belgede yazılı olmayan, sözle ifade edilen şeylere varsa da bunlara mesela imza atmayın. Biraz detaylandırılması, alt zeminde neler yatıyor, alt metinde neler var, işte bunlara bakılması gereken bir yeni ay bu Neptün karesinden dolayı. Yanlış anlaşılmalar, aldanmalar, yanılgılara açık bir yeni ay olacak. Ama yeni ayın kendi özünde hayatımız hızlanacak. Sizin için de bu uzak yerler, seyahatler, akademik konular, sosyal medya konuları, eğitimler, Bir konuda uzmanlaşmak, seminerler ya da yasal konularınızla ilgili bazı şeylerde artık belki bir nihai bir sonuca doğru ilerliyorsunuz. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. İşte bu haberin doğruluğuna mesela hani önem vermeniz gerekiyor gibi görünüyor. Bu süreçte kazançlarınıza mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Özellikle ortak kaynaklar olur. Bu bir prim olur, tazminat olur, sigorta konusu olur, bir bankadan bir kredi çekeceksinizdir mesela. Bu konu gündeminizde olabilir. Bu yüzden bir bütçenizde bir gider, özellikle gider tarafına bir dikkat etmekte fayda var. Çok fazla harcama yapmayın bu süreç içerisinde. Paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Güvenmediğiniz kişilere, insanlara mutlaka parayı verirken, yani daha doğrusu para vermeyin ama güvendiğiniz kişilere de verirken yine çok dikkat edin. Ya da bir banka ile ilgili bir kredi gibi bir takım şeyler söz konusu olacak mesela. Gerçekten size getirisini iyi ölçüp tartıp biçin ve zarara uğramayın. Evet, genel olarak yeni ayın etkileri böyle sevgili teraziler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu yeni ayın size çok güzellikler getirmesini diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.